Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün batmadık, bugün bitmedik. Bugün de lanet olsun bu piyasaya donumuzun nerede demediğimiz bir sabaha uyandık. Güzel. Özlemişiz böyle sabahlara. Değil mi? Böyle sabah kalkınca donunu aramak insanı bir demoralize ediyor. Evet, güzel. Şimdi Bitcoin arkadaşlar hedefimize geldi sayılır. Biliyorsunuz bakın daha önceki videolarda şunu konuşmuştuk. Neyi konuşmuştuk hocam? Şunu konuşmuştuk çaylakçığım. Sabreden derviş kazanacak. Altcoin tutanlar dikkat. İşte 27 Temmuz tarihi verdik burada. İşte bu seviye kırılmadıkça hedef 24.000 dedik. Ve en son 23.800'dü. Yani şuradaki kutucuk alanını denedi. Bitcoin'de şu an en önemli direnç alanımız, bu alan arkadaşlar. Şu gördüğünüz kutucuk alanı. Bu işte 23.500'den başlatıyorum bu kutucuğu 24.000'e. Buranın üzerinde bir kapanış yapması lazım. Bitcoin şu an direnç alanında. Birazdan altcoin alınır mı şu an? İşte ne yapalım? Almadık falan filan, onlara geleceğim. 24.000'in üzerinde kalıcı olursak, 24.000 üzerinde tutunabilirsek şu an en en önemli direnç alanımız 24.000. Direnç alanındayız şu an. Diğer hedefimiz 26.000 ve 28.000 diğer olası hedef arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama şu an ilk takip etmemiz gereken seviye Bitcoin'de 26.000. Şuradaki düşen trend kırılmadıkça en son bir saatlik bir canlı yayın yaptığımızda da konuştum uzun uzadıya. Altcoin'lerde falan durumun pozitif olduğunu, işte günlükte Bollinger Bandı sıkışan altcoin'lere bakılabileceğini konuştuk ve şu an o altcoin'lerde hepsi yükseldi neredeyse. Değil mi? O günlükte Bollinger Bandı'nı gösterdim. Dedim bakın patlamamış olanlar patlar. O patlamalar da geldi. Son durumu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar Bitcoin şu grafiği bir temizleyeyim. Şöyle hatta şöyle temizleyeyim. Yani şu alanları bir sileyim. Şu an Bitcoin'de en en önemli destek alanımız bakın daha önce kırmakta çok zorlandığımız bir alan. Mesela 16 Haziran'da altına attık bu alanın. İşte 18 Temmuz'a kadar neredeyse 32-33 gündür üstüne atamadığımız alan 21.600 21.700 bandı. Yani şu alan Bitcoin'de arkadaşlar şu an en önemli destek alanımız şu kutucuk alanı. Bakın en önemli desteğimiz şuradaki kutucuk, bilginiz olsun. Yani en önemli direncimiz şu an 24.000. En önemli desteğimiz de yatay destek alanına denk gelen işte nerede başlıyor? 21.700'den başlayıp 22.000'e giden alan. 21, yani şöyle diyelim 21.600 ile 22.000 alanı en önemli destek alanı, oradaki 400 dolarlık hareketler olabilir. Altında kapatma gelirse ki zaten şuradaki yükselen trendi kesinlikle takip edin bakın. Hep böyle oluyor. Yani mesela şurada yükselen trend var, kırılıyor, düşüyor. Şurada yükselen trend var, kırılıyor, düşüyor vesaire. Aynı şey.
Dolayısıyla buradaki yükselen trendi takip edin. Ben de zaten takip ediyorum. Farklı bir şey olduğunda da yazıyorum Twitter, Telegram'dan. 24.000'i takip ediyoruz. 24.000 üzerinde yapacağımız günlük kapanışlar bize 26.000 ve 28.000'in kapısını aralar. Ve şu an direnç alanındayız. RSI 4 saatlikte aşırı alım noktasına gelmiş durumda. Bu tür seviyelerde genelde alım yapılması çok tavsiye edilmez. Şuna gelelim. Kısa vadeye bir bakalım ondan sonra önce 15 dakikala. 15 dakikalıkta da güzel işler döndü. Şu an 15 dakikalıkta da işte gene nereyi takip ediyoruz? 22.700 ve 24.000 bandı kısa vade gün içerisinde al satlarda dikkat edilecek nokta işlem açılacaklar. 22.700 altında 21.564, yani gene 4 saatlikteki 21.600 seviyesine falan denk geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onun dışında günlük grafikten dönelim. Günlük grafiğe, haftalık grafiğe bakalım. Günlük grafikte de RSI şu an arkadaşlar 64 seviyesine kadar geldi. Ortalama 3 gündür güzel, yani hatta şuradaki kırmızı bunu çıkartırsak işte son 7-8 gündür yükselen bir piyasa var karşımızda. Direnç alanlarımız bunlar. Günlükte baktığımızda işte Bollinger Bandını yukarı yönlü yardık. Güzel. EMA Ribbon'ın üst seviyesi işte tam gene burası da bakın. Ya kritik nokta 24.000. İndikatörlerde de örtüşüyor yani. Bak tam böyle baktığımızda üst noktası EMA Ribbon'ın 23.950 falan oralara denk geliyor. Tabi borsadan borsaya da biraz değişebiliyor. 30-40 dolarlık hareketler. Düz 24.000 diyelim. Yani günlükte özellikle EMA Ribbon'da Golden Cross yapısı oluşursa çok çok iyi olur böyle bir düşüş trendinden sonra. Bunun için de 24.000 üzerinde günlük kapanışlar yapmamız lazım. 24.000 üzerindeki günlük kapanışlar bize 26.000 ve 28.000'in kapısını aralar. Alta doğru en önemli destek seviyesini az önce söyledim zaten. Günlükte baktığımda EMA Ribbon'da da çok çok önemli bir noktadayız arkadaşlar. Şu an MA 100 üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Bunu MA 50 üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Hareketli ortalamalarda da. Orası da tam 23.115. 23.115'ten sonraki diğer bir hareketli ortalamada gene 28.000'e denk geliyor. Tabii bu biraz daha eğim aşağı doğru gidiyor. İşte o süreci de yaparsak düz 28.000 olur. Yani seviyeler bunlar. Çok net. 24.000 üzerinde kalıcı olmayı başarırsak hedef 26-28.000. 24.000'in altında kaldığımız sürece 21.600 şu an için en kritik destek noktamız bizim arkadaşlar. Daha önce çünkü direnç olarak orayı pek çok kez zorladık ve kırmaya çalıştık ve kıramadık. Haberiniz olsun. Onun dışında arkadaşlar şöyle baktığımızda başka haftalıkta önemli bir alanı test ediyoruz haftalıkta. Yani gerçekten haftalık kapanışa şöyle baktığımda hareketli ortalamaları, yani şu alan üzerinde 22.600 üzerinde haftalık kapanış çok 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 iyi olur. Şu an MA 20 bandı da haftalıkta 24.200'e falan denk geliyor. Gene 24.000 bandını bize gösteriyor. Şu 24.000 bandı dolayısıyla birçok indikatör vesaire falan filana göre kritik bir noktada olduğumuzu ben söyleyeyim arkadaşlar.
Yani gerçekten şu an tamam mı devam mı aşamasındayız. Çok büyük bir boğa rallisi mi bu? Değil. Bunca yaşanılan düşüşün, sert düşüşlerin bir tepkisi olarak görebiliriz arkadaşlar bu alanı. Şu an işte direnç alanını yokluyoruz gene. Üzerinde kapanış yapmamız lazım. Bu grafiği ben Twitter'dan paylaşayım. Siz oradan takip edebilirsiniz. Direncin üzerinde miyiz, desteğin üzerinde miyiz? Canlı olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Haftalıkta Bollinger orta bandı daha çok yukarıda yani. Şöyle baktığımızda şey falan denk geliyor. 30-32 bin lira falan denk geliyor. Şu an onu konuşmak için erken. Tarihte ilk kez aylıkta alt bandı falan denedik. Onu konuştuk zaten. Korku ve açgözlülük endeksi 31'lerde piyasaya biraz rahatlama geldi. Şu soruya değinelim. Hocam şimdi alım yapılır mı? Vallahi kardeşim hani aklın neredeydi diye bir soru var. Onu bir kendine bir sor önce. Hani burada sürekli videolarda vurgu yapıyoruz vesaire falan filan diyoruz. Sabreden dervişten bahsediyoruz. Yani şu 3 günde bile güzel şeyler oldu. Hatta şu son bir gün ki canlı yayından önce sonra bile güzel şeyler oldu. Şu an bir direnç alanındayız. Ben direnç alanlarında alım yapma taraftarı değilim. Kişisel görüşüm. Alım yapma taraftarı değilim. Çünkü direnç alanı ve şu an birçok altcoin'de aynı şekilde direnç alanında arkadaşlar. Evet, bak, kimisi böyle çok sert hareketler yapıyor işte vesaire, geliyor hareketler. Güzel de oluyor mesela işte Ankara, Revan, bunları en sonki canlı yayında konuştuk. Mesela Cardano şuradaki düşen trendi konuştuk, hedefini konuştuk vesaire. Yani 21.600 22.000 bandına bir retest ya da ne bileyim bir hareketlilik gelirse alım yapmak için trade için oralar olabilir. Çünkü direnç ya strateji bu yani. Ben aslında burada size videolarda stratejimi anlatıyorum. Stratejim nedir? Düşüşlerde desteğe geldiğinde kırmızıda alırsın. Yükselişlerde dirence geldiğinde yeşilde satarsın. Ama şimdi dirence gelinmiş, buradan şu alınır bu alınır demek çok benim vicdanıma el vermiyor. Çünkü bütün altcoin'lere bakıyorum 4 saatliklerde hep birçoğunun RSI'yi şişmiş durumda. Hatta bazıları RSI'de negatif uyumsuzluk falan da veriyor. Şimdi ben bunu göre göre size nasıl söyleyeyim ki arkadaşlar şu alınır bu alınır. Ha, alım yapmak isteniliyorsa benim için ideal nokta her zaman kırmızı noktadır. Yani düşüş yaşandığındaki destek seviyeleridir. Oralarda korkmayıp herkes korkarken almak lazım ki herkes bu şekilde yavaş yavaş açgözlü olmaya başladığında, aha endeks de bunu söylüyor zaten. İndeks de bunu söylüyor. Satabilirsin. Yani benim düşüncem o. Dolayısıyla alım yapacak arkadaşlara da böyle bir şey de bulunayım. Tabii ki herkesin kendi kararı. Hani buradan yükselmez demiyorum hiçbir zaman. Hani o arkadaş şimdi burada mesela bir 4-5x daha yapabilir altcoin'ler. Yani karşılaşmadığımız şeyler değil ama her zaman dediğim gibi benim için en ideal nokta alım noktası destek seviyesidir. Bunu kaçırdıysan direncin kırılımını bekleyip risk almalısın. İşte o direncimiz de şu an 24.000 yani. Şu an direnci kırdık mı belli değil. Yani henüz kırmadık.
Dominans ne durumda? Dominans arkadaşlar 41.88 desteğine kadar gevşedi. Buradan bahsetmiştik. 41.88'in altında kalırsak arkadaşlar bizim buradaki diğer destek noktamız 40.35 seviyeleri. Dominansın çok 39'lu 40'lı seviyelere ineceğini düşünmüyorum. Oralara kadar gevşeme gelebilir. USDT dominansa bakalım bir de. USDT dominansta şu an an itibariyle arkadaşlar 6.29 desteğimize geldi. En sonki videolarda konuştuğumuz üzere 7'nin altında kalırsak hedefimiz 6 bandıydı. Buraya geldik. Buradan USDT dominansta 4 saatlikte pozitif uyumsuzluk var. Günlükte RSI çok aşırı bir satım noktasına gitmiş durumda. Yani buradan da dolayısıyla USDT dominansta yukarı yönlü tepki gelebilir. Eğer tepki gelmezse diğer düşeceği nokta 5.68'dir arkadaşlar. USDT dominansta altcoin isimleri söyleyebilirim. Ethereum, Matic, Cardano, Solana, Avax. Onun dışında şöyle bakıyorum listeye hızlıca. Vibes. Başka şöyle bakıyorum. Bunları takip edebilirsiniz. En sonki videoda canlı yayında bunların destek dirençlerini verdim. Şimdi tekrar detaylı girmeyeyim. Bunlara bakabilirsiniz. İşte bu 4-5 altcoin trade için, al sat için güzel imkanlar, güzel fırsatlar veriyor ve piyasa yukarı yönlü hareket yaptığında da sert pikler yapabiliyor. Bu altcoin'ler bence takip edilebilir altcoin'ler. Seviyeleri gözlemlenebilir. Bu şu an birçok altcoin'de negatif uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Kimisinde daha işte RSI'ler daha yüksek seviyelerde falan. Yani o yüzden dediğim gibi temkinli ilerlemekte fayda var. Evet, daha önce de mesela biz ne zaman dip geldi diye konuşmuştuk mesela. Büyük dip gelmiş olabilir 4 hafta önce mesela bunu konuştuk. İşte buradaki sinyalleri verdik bir ay önce. Hani dip geldi mi 17.000'in altına inmediğimiz sürece artık dip geldi diyebiliriz ama bu piyasa hadi uçuyor kaçıyor demek değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Hani daha bu süründürme şeyleri devam edebilir ama biz böyle kısa vade güzel fırsatlar kovalamaya devam edeceğiz. 47 binlerden gelen düşen trendimiz vardı. Kırdık. Retestimizi yaptık. Yani şu an güzel ilerliyoruz. Şu an hava pozitif. Alım yapmak isteyen arkadaşlar destek seviyelerini beklemelidir diye düşünüyorum. Çünkü ben öyle yapıyorum. Kaçırdın mı treni? Abi geçmiş olsun. O zaman uyumayacaktın. Şimdi uyanıksan direncin kırılımını beklemelisin. Retest beklemelisin diye düşünüyorum. Son olarak bir de dolar, altın, gümüşe bakalım. Bu akşam canlı yayın yapalım mı arkadaşlar? Yapalım bence. Güzel oluyor. Biz geçen bir saatlik yaptık. Bol bol altcoin inceledik. Bu akşam da büyük ihtimal canlı yayın yaparız. Kanala abone olup video like atıp bana destek olabilirsiniz. Şimdi dolara baktığımızda dolarda 17.32'nin retestini gördük arkadaşlar. 15 Temmuz işte 16 Temmuz tarihlerinde. Ve şu an artık dolarda bizim hedefimiz 18.41 seviyesi. Çok net söylüyorum, 17.32 altında bir günlük haftalık kapanış gelmediği sürece dolar 18.41 hedef halinde duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gram altın tam böyle istenilen hareketi yapmıyor. 957 desteğinde tutunmaya çalışıyor.
Yani buna da hareket gelecektir. Şu an dolar yüksek, yani gram altını zaten bizde bu kadar sert düşmemesinin sebebi arkadaşlar şu. Dolar artıyor. Yoksa dünyada şu an gram altın değer kaybediyor. Ama bizde çok fazla aşırı bir değer kaybetmiyor son bir aydır. Yatay hareket ediyor ama son bir aydır mesela ons altın doların dünya değeri, yani altının dolar karşısındaki dünya değeri değer kaybediyor son bir aydır. Bizde değer kaybetmiyor. Bunun sebebi de işte doların yükseliyor olması bizde. Euro sabitlenmişti. 17.81 desteğinde tutundu. Şu an Euro'da da tekrar 18'li seviyeli 18.4 seviyesi hedef haline gelmiş durumda arkadaşlar. Videolar faydalı oluyorsa beğenip yorum atarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bu 6-7 altcoin'i takip edebilirsiniz arkadaşlar. Alım yapmak için de akşam gene canlı yayın yapar, destek dirençleri bol bol inceleriz altcoin'lerdeki. Twitter'dan duyururum. Şimdi yaparız diyorum ama akşam ben de insanım. Bir işim oluyor, bir telefon geliyor, bir arkadaş bir şey oluyor yani. Hani gene duyururum akşam. Olursa da ondan sonra yaparız, akşam ondan sonra. Genelde insanlar akşam ondan sonra müsait oluyor. Evine eteğine çekiliyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz arkadaşlar.